Mehdi'nin 9 hasleti var. 9 üstün hasleti. Hadiste bildirilmiş. 9'a Kur'an'da dikkat çekilir. Bizde A9 seçimimiz hadislerden ve ayetten kaynaklanıyor. İnşallah. Mehdi basiret sahibi diyor Peygamberimiz. Ayet var. Yusuf Suresi 108. Ben bana uyanlarla birlikte, şeytandan Allah'a sığınmak. Ben bana uyanlarla birlikte, ben bana uyanlara tam bir basiret üzerine Allah'a davet ederim. Tam bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Kur'an'ı iyi anlayacak Mehdi. İlahi kelamın manasını bilecek. Üçüncü özelliği. 4. Tayin edeceği kimselerin durumlarını, hal ve hareketlerini iyi bilmesi, insan karakterini hemen kavrayacak. Mesela akıllı mı, samimi mi, hilekar mı, dürüst mü, kalleş mi, dengeli mi, dengesiz mi hemen bilecek. Öfkelendiği zaman bile merhamet ve adaletten ayrılmayacak diyor. Varlıkların sınıfını bilecek, altıncı özelliği. 7. İşlerin girift taraflarını bilecek, detaylarını. Çok detaycı olacak Mehdi zaten. Ama detaycılığı Kur'an'ı kolaylaştırma yönünde olacak. Dini zorlaştırmak için değil, kolaylaştırma yönünde. Bu sebepledir ki diyor, Peygamberimiz Mehdi Aleyhisselam Mehdi'yi vasfederken, Mehdi benim izimi takip edecek, hataya düşmeyecek demiştir diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz gibi kolaylaştırıcı, zorlaştırıcı değil. Mehdi şeriat sahibi değil, şeriata uyandır. Kur'an'a uyuyor. Yeni bir kitap gelmiyor Mehdi ile. Aynı zamanda günahtan da masumdur. Masum imamdır Mehdi. Yani Allah tarafından korunuyor. Özel olarak. Ya ahkamda masum. Yani Allah tarafından korunuyorlar. Korunuyor. O şekilde oluyor. İnsanların ihtiyacını iyi anlaması. Mehdi'nin 8. özelliği.
Dokuzuncu özelliği kendi zamanında ihtiyaç hissedilen gaybi ilimlere vukuf bulunması. Yani Peygamberin hadislerini çok iyi bilecek. Gayipte olacak olaylar. Mesela şu olacak, bu olacak, bu olacak, bu olacak diyor Peygamberimiz. Bu ilimleri çok iyi bilecek diyor Mehdi. Çok iyi tefsir edecek, çok iyi açıklayacak, çok iyi anlaşılmasını sağlayacak. Kıyastan kaçınacak diyor Mehdi. Bu kulları zor duruma sokar. Bu kulları zor duruma. Detay. Var ya gelenekçiler, gelenekçi İslam işte abdest alırken şöyle yapacaksın, kenardan elini gezdireceksin şöyle. Detaya giriyorlar. Detaya girmeyecek diyor Mehdi. Tahfif edecek. Bak diyor ki, oysa İslam'da esas olan tahfiftir. Hükümün azaltılması, zorlaştırılma değil. Ama bazı bağnazlar zorlaştırınca kıymetli olacağını zannediyor diye. Din ne kadar kolaylaştırılırsa o kadar kıymetli olur, daha iyi olur. Allah'ın istediği o çünkü. Bu sebepledir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlardı. Size terk ettiğim hususlarda beni baş başa bırakın. Yani ben bir konuda hüküm vermiyorsam gelip bana sormayın diyor Peygamberimiz. İstediğiniz gibi hareket edin. İş çıkartmayın, konu çıkartmayın, yeni hüküm çıkartmayın. Bak size terk ettiğim hususlarda, mesela ben bir konuda bir şey söylemiyorsam diyor Peygamberimiz, o konuyu gelip bana sormayın. Canınız nasıl istiyorsa, vicdanınız nasıl istiyorsa öyle yapın. Size terk ettiğim hususlarda beni baş başa bırakın. Böylece fazla hüküm ve teklif meydana gelmemesi için kendisine çok sorulmasından hoşlanmazdı Resulullah. Ya geliyorlar mesela, şunu nasıl yapacağız, bunu yapacağız. Nasıl istiyorsan yap. Mesela namaz nasıl kılacağız? Peygamberimiz diyor, benden nasıl görüyorsanız kılın. Yani sadece ben işte kılıyorum. Yanımdasınız, görüyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Artık detaya girmeyin diyor Peygamberimiz. Abdest al. Ben nasıl abdest alıyorsun? Öyle alın diyor işte. Detaya girmeyin. Ayet zaten açıklamış. Ayetin üstünden neyini soruyorsun? Yüzünü yıkayacaksın. Kollarını yıkayacaksın. Ayaklarını yıkayacaksın. Başında meshedeceksin. Bu kadar kolay. Bak bitti. Adam 370 sayfanın üstünde kitap yazıyor şu hükmü açıklamak için. Bak bir cümlede biten bir hükmü 370 sayfa yazıyor. Ancak Hakk'ın ona emrettiği meseleleri tebliğ ile yetinirlerdi. Sadece Kur'an hükmünü bildiriyor. Peygamberimiz ondan sonrasına karışmıyor.
Bak, ancak Hakk'ın ona emrettiği meseleleri tebliğ ile yetinirlerdi. Madem ki Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izinde olacak ve hataya düşmeyecek, ahkamda masum olacak, öyleyse tıpkı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gibi varlıklara karşı son derece merhametli olması intihaç olunur diyor, beklenir diyor. Bu şekilde olacaktır diyor. Müslümanlara eziyet akıl mı? Kadınlara eziyet akıl mı? Sen kadınlara ne kadar hürriyet verirsen, insana ne kadar hürriyet verirsen Allah'ın o kadar beğeneceği bir şey yapmış olursun. Detaylandırdıkça, zorluk çıkarttıkça, kural çıkarttıkça şirke doğru gidersin. Allah vermesin.